Selamun Aleyküm arkadaşlar. 2019 Yökdil İlkbahar sorularını çözüyorduk. 11. sorudan devam ediyoruz. Nokta nokta bu soruda boşluk başta ve iki tane. Buradan anlıyoruz ki ikisi beraber kullanılabilecek bir şey olacak. Birbirine uyumlu olacak yani. Bunu anlıyoruz. Nokta nokta en intaha min kıraatil i'lani fi sahifeti. Gazetedeki ilanları okumayı bitirmesi. Şu an bu boşluğun manasını vermiyoruz tabii. Nokta nokta kâle fî nefsihi, kendi kendine dedi. İnnehum, onlar, seyakbelunehu lil ameli, onu işe kabul edecekler. Şimdi bakalım şıklara. Şıklara bakmadan herhangi bir tahminde bulunamayacağız. A şıkkı lev, li veya le. İkisi de olabilir. Koyalım bakalım buraya. Lev biliyorsunuz şayet demek. Lam harfi ceri de ya için manası taşır veyahut da L diye okursak tekit birçok manaya gelir. Şayet gazetedeki ilanları okuması lekale. Gale olduğu için li getiremeyeceğiz. Lekale fi nefsihi, gerçekten kendi kendine dedi. Şayet okuması lekale. Şart cümlesinin cevabına
Cezmedemediği durumlarda lam harfi getirilir. Bu doğru.
ancak buraya uymuyor. Yani anlamsız bir şey çıkıyor. Şart yaparsak cümlede cevabı yok. Böyle böyle olursa şöyle olur diyecek. Ama burada öyle bir şey yok. Gazetedeki ilan sayfalarını bitirirse kendi kendine onların onu işe kabul ettiklerini söyleyecek. Yani manasız bir cümle çıkıyor. Olmuyor. Dolayısıyla A'yı eledik. B'ye bakalım. Ma en inteha. Bu ya bizim fıkra okumaları dersinde geçti veyahut da modern metinde geçti. Çok tekrar ettik bunu. Yani ma en nokta nokta veya ma in nokta nokta bir şey olur olmaz manasında. Hatta da birçok manaya geliyordu. Yeri geldikçe izah ettik. Nihaiye manasına da geliyordu. Bizim Türkçedeki hatta ve hatta manasına da geliyor. Dolayısıyla bunu bekletelim. Bu uyumlu gözüküyor. C şıkkı illa en inteha. Kardeşim buraya illa istisna edatı biliyorsunuz. İlla'yı buraya getirebilmemiz için başında olumsuz bir cümle geçmesi lazım. Ma veya la şeklinde olumsuz bir cümle geçmesi lazım. Ama daha henüz başta. Başta olduğu için illa'yı buraya getiremeyiz. Düşünmeye, tartışmaya bile gerek yok. Şöyle şöyle yaparsa bir de sonunda şart edatı getirmiş. Lev, yani imkansız. Zinhar olmaz yani. D şıkkı a'cebe en inteha. Gazetedeki ilan sayfalarını okumayı bitirmesi hoşuna gitti. Yani Gazetedeki ilan sayfalarını okuması hoşuna gitti. Bima nokta nokta, bu da dahil demek bima. Bu da geçtiydi. Bima kâle fî nefsihi innehum seyekbulûnehu lil amel. Onların onu işe kabul etmesi de dahil. Yani olmaz, zorlama. Bu da olmazdı. E şıkkı erade en inteha. Erade istedi demek, murad etti demek. Bu kolay bir kelime. Gazetedeki ilan sayfalarını okumayı bitirmeyi istedi. Sonra ne oldu? Kad gale demişti. Nasıl bir mana oldu? Hiç mi alakasız bir şey oldu. Dolayısıyla bunu da eliyoruz arkadaşlar. Kala kala bizim üzerinde durduğumuz kullanım kaldı. Ne o? Ma en inteha veya ma in inteha min kıraatil i'lani fi sahifeti, gazetedeki ilanları okumayı bitirince hatta kâle fi nefsihi innehum seyakbelunehu lil amel, nihayetinde onların kendisini işe almayı kabul edeceğini söyledi. Yani tam oturuyor mana. Dolayısıyla doğru şık B arkadaşlar. Evet, devam edelim. 12. Daraet münakaşatun haddetun. Daraet aniden meydana gelmek, gelmek, başına gelmek gibi manalara geldiğini söylemiştik. Keskin tartışmalar meydana geldi. Beyne mendubine, delegeler arasında. Ne hakkında? Havle siyagatil bendi, maddenin ifadesi hususunda. Nerede meydana geldi bu tartışma? Fil beyanil hitami, son açıklamasında. Kimin? Lil kımmeti sülasiyeti, üçlü zirvenin. Elleti, öyle üçlü zirve ki nokta nokta Tahran. Tahran'ın bir şey yaptığı üçlü zirvenin son açıklamasında. Şimdi Tahran bakalım. Elleti dediğine göre arkadaşlar burada bize büyük bir ipucu veriyor. Diyor ki bu şıklar arasından müennes olanı seç. Bundan dolayı ele, ele ve ele. Otomatikman 3 şıkkı eledik. Şuradaki ha biraz yanıltmaca. Kerramet ha diyecek. Çünkü Tahran da müennes. Tevellet ha demesi gerekecekti. Bunlara kanmıyoruz. Geriye bize kaldı iki tane şık. İsteba'detha, testazifuha. Şimdi arkadaşlar isteba'de yesteb'idu uzaklaştırmak demek. Ba'udeden geliyor. Yani artık çok geçti bu. Tahran'ın uzaklaştırdığı üçlü zirvenin son açıklaması. <laughs> Neyi uzaklaştırıyor yani? Mantıklı bir açıklaması yok. Bunu da eliyoruz. Tek şık kaldı C. Zaten dayf misafir demek. İstifal babını naklettiğimizde istedafe yani Talep siniydi bu. Misafiri istemek. Türkçe'de ne için kullanıyoruz biz bunu? Ev sahipliği demek. Zaten bu tür açıklamalarda bir ülkenin, bir beldenin ev sahipliğinde yapıldı diye açıklama, söylem meşhur. Dolayısıyla bu ifadeyi aklımızda iyi tutalım arkadaşlar. Testadifu Tahran mesela. Tahran ev sahipliği yapıyor. Bir de şu kaideyi de unutmayalım. Ülke ve belde isimleri müennestir. Bunu da bildiğimize göre tek olumlu şık C olmuş oluyor arkadaşlar. Peki ne dedi şimdi burada? Tahran'ın ev sahipliğinde düzenlenen üçlü zirvenin son açıklamasında delegeler arasında maddenin ifadesi üzerine keskin bir tartışma yaşandı. Tek tek kelimeleri söyleyelim isterseniz. Darayı söyledik. Hadde keskin, keskin bıçak manasında hatırlıyorum bir yerde geçmişti sanki. Keskin görüşler, keskin düşünceler gibi manevi keskinlik de olur. Keskin bıçak gibi maddi keskinlikler de olur. Mendubun nedebe yendubu nedben arkadaşlar. Hani nüdbe elifi vardı hatırlarsanız. Yas tutmak manasında. Varasah mesela. Vay başıma gelenler. Bir de modern anlamda bir manası var ki çok sık karşımıza çıkıyor. Nedebe ila bir yere delege göndermek, vekil göndermek manasında. Mendub ise ismi mef'ul olduğu için direkt gönderilen yani delege, bazen milletvekili manasında kullanılıyor arkadaşlar. Mendubun, mendubani, mendubun, mendubun müfredi, mendubani tesniyesi, mendubune de cemisi. Muzafun ileyhi olduğu için cer hali mendubine ye ile. Havle bir şeyin etrafında çok geçti. Sağa, yasuğu, savgan ve sıyagaten mastarı işlemek, kalıba dökmek, formüle etmek manasında. Hani nasara sığgası, onu başka kalıplara dökerek işte ketebe, faale gibi sığalıyoruz. O manada da kullanılıyor bu. Yazmak, biçimlendirmek, ortaya çıkarmak. İfade manasına da geliyor. Biz burada ne dedik? Bakalım, maddenin ifadesi dedik. Bent ne? 165. maddenin 5. fıkrasının A bendine göre. Yani A maddesine göre diyoruz. Başka hitam, bir şeyi sona erdirmek, sonu, bir şeyin sonu. Gımme, zirve, doruk, tepe manalarına geliyor. Mesela gımmeti Everest, Everest tepesi. Everest Dağı'nın en üst tepesi. Sülasiye, sülasi fiiller diyoruz zaten. Üçlü manasında. Rubai dörtlü, humasi beşli, üçlü zirve. Yani burada mecaz manada zirve. Elleti testadifuha dedik. Şıklarda ne var?
Şemule yeşmelu veya şemele yeşmelu de kullanılıyor. Kapsadığı, yani zaten manası da olmuyor. Bunu söyledik. Doğru şıkkı da söyledik. Kerrame, kerrame yükerrimu tekrimen, taltif etmek, ödüllendirmek manasında. Tahran'ın ödüllendirdiği, Tahran'ın ödüllendirdiği olmuyor. Tevalla yetevalla, bir görevi üstlenmek, valilik yapmak, veliye yeli, Tahran'ın üstlendiği. Buraya getirebilseydik öyle diyecektik ama uyumlu değil. Dolayısıyla doğru cevabımızı bulmuş olduk. Evet, 13. soruya geçelim. Damanul cevdeti, kalite güvencesi. Huve, o nedir? Ameliyetun menheciyetun, sistematik bir iştir. Sistematik bir süreçtir. Tehdüfü hedefleyen neyi? İla nokta noktal müntecati. Ürünleri bir şey yapmayı hedefleyen sistematik bir süreçtir. Daha neyi hedefliyor? Evil hidematilleti tekaddemaha cihetun muayyenetun, belirli bir yönün sunduğu. Yön dediği de burada hani ürün üretme, kalite dediğimize göre burada pekala şirket diyebiliriz veya kuruluş da diyebiliriz. Belirli bir kuruluşun sunmuş olduğu hizmetleri hedefleyen mutabikatun lil muvasafatil muhaddedeti, belirlenen özellikleri. Evet arkadaşlar, şıklara bakalım. Şuhun cimrilik demek, kıtlık demek. Tehdufu ila şuhhil muntecati, ürünlerin kıtlığını hedefliyor. Ne alaka kardeşim? Eliyoruz. Cealun geldi bizim maymuncuk kelimemiz. Birçok manaya geliyordu. Burada da ürünleri kılmayı, yapmayı hedefleyen. Evil hidemati elleti tekaddemeha. Neyi hedefli kılmayı amaçlıyormuş? Mutabikaten lil muvasafatil muhaddedeti, belirlenen vasıflara uygun hale getirmeyi. Yani uyuyor gibi bekletelim. Bezele yebzulu bezlun, gayret sarf etmek, çaba harcamak demek. Buraya nasıl getirebiliriz? İla bezlil müntecat, ürünleri harcamayı hedefleyen. Hayır, öyle bir hedefi olamaz. Eliyoruz. Tehdufu ila dahhil müntecat, ürünleri pompalamayı. Bu bir YDS sorusunda geçmişti.
Borulardan petrolün pompalanması manasında geçmişti. Ama burada pompalı ürünleri nereye pompalayacağız? Olmaz. Eledik. Nez'un ila nez'il müntecati. Ürünleri çekip almayı, koparmayı. Yani ürünleri çekip almayı hedefleyen bir şey midir? Kalite güvencesi değildir. Dolayısıyla bizim kral kelimemiz ca'lun buraya gelecek. Evet, ca'lun manasında bir okuyalım şurayı. Kalite güvencesi belirli bir kuruluş tarafından sağlanan ürün veya hizmetleri belirtilen özelliklere uygun hale getirmeyi amaçlayan sistematik bir süreçtir. Damen geçmişti birkaç defa. Sigorta, güvence manasında. Cevde kalite, ameliye, ameliye zaten. Menheciye sistematik, yöntemsel. Menheci fi hazel kitap. Bu kitapta menhecim şu şu şu. Tehdufu ila arkadaşlar hedeflemek. Bir şeyi hedeflemek. İlâ ce'lil muntecati ürünleri yapmayı hedefliyor veya hizmetleri yapmayı hedefliyor dedik. Muntecat ürünler, hidemat zaten Türkçe hizmetler, muayyene belirli, mutabık uygun, muvasafat özellikler vasıftan geliyor. El muhaddede sınırlanmış, belirlenmiş. Evet arkadaşlar, 13. soruyu da çözdük. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.